Merhaba, Batı Edebiyat tarihine bugün baktığımızda Rus edebiyatına şöyle bir bakalım. Şimdi Rus edebiyatı oldukça önemli bir edebiyat. İlk etapta ele alacağımız sanatçımız son derece önemli olan Alexander Pushkin. 1799'da doğan sanatçımız 1837'de vefat eder. Rus edebiyatının kurucusudur arkadaşlar Pushkin. Ünlü destanları Kafkas Esiri ve Bahçesaray. Diğer önemli eserlerine baktığımızda Çingeneler, Peygamber, Boris Godunov, Erzurum Yolculuğu, Yevgeny Onegin, Dubrovski ve Maça Kızı. Gogol, Alexander Pushkin için Pushkin diyor olağanüstü bir olaydır. Dostoyevski ise Pushkin bize gelecekten haber veren bir peygamberimizdir diye onu övmekte. Rus edebiyatında gerçekçilik akımını başlatan bir isim Alexander Pushkin. Geldik Gogol'a. 1809'da doğar, 1852'de vefat eder Gogol. Rus edebiyatının ilk büyük roman, öykü ve tiyatro yazarıdır. Rus realizminin de kurucusu sayılır. Üslubunda mizah unsuru ağır basar. Romanına baktığımızda Ölü Canlar ve Taras Bulba, tiyatroda Bir Evlenme, Müfettiş, Mayıs Gecesi, Kumarcılar, hikayede Petersburg Hikayeleri. Geldik Turgenev'e. 1818 doğumlu, 1883 yılında vefat etmiş Turgenev. Rus edebiyatının realist yazarlarındandır. Rus romanının öncüsü kabul edilir. Roman dışında öykü ve tiyatro türünde de eserler vermiştir. Eserleri romanda Babalar ve Oğullar, Rudin, Duman, Bir Asilzade Yuvası olmak üzere. Dostoyevski'ye baktığımızda Dostoyevski hala tüm dünyanın okuduğu en önemli realist sanatçılardandır. Dine ve geleneklere bağlı olan Dostoyevski'nin eserlerinde ruh tahlilleri, psikolojik çıkarsamalar, kritikler, analizler geniş yer tutar. Eserlerinde roman türünde Yer Altından Notlar, Suç ve Ceza, Kumarbaz, Ölü Evinden Anılar, İnsancıklar, Budala, Cinler, Karamazov Kardeşler, Delikanlı, Beyaz Geceler, Ezilenler ve Netoçka Nezvanova isimli eseri arkadaşlar. Tolstoy'a baktığımızda 1828'de doğup 1910'da vefat ettiğini görüyoruz Tolstoy'un. Rus edebiyatının dünyaca ünlü yazarıdır. Realizmin önemli temsilcisi. Tolstoy çok keskin bir gözlemcidir. Sade bir dille yazdığı eserlerde karakterler, gelenekler ve olaylarla ilgili sahneler gerçeklere çok uygundur. Eserleri roman türünde Savaş ve Barış, Hacı Murat, Diriliş, Kazaklar, İvan İlyiç'in Ölümü, Anne Karenina, Efendi ile Uşak, öykü türünde Gençlik Yılları, İçimizdeki Şeytan, İnsan Ne ile Yaşar, oyun türünde Karanlığın Kudreti, Yaşayan Ölü sevgili öğrenciler. Anton Çehov'a baktığımızda 1860'da doğup 1904'te vefat ettiğini görüyoruz. Rus edebiyatının önemli tiyatro yazarı ve modern kısa öykülerin en önemli ustasıdır Anton Çehov. Eserlerine baktığımızda Hikayeler 4 cilt, 6 numaralı Koğuş ve Köylüler, tiyatro türünde Martı, Üç Kız Kardeş, Vanya Dayı ve Vişne Bahçesi. Maxim Gorki 1868'de doğar, 1936'da vefat eder Gorki. Rus edebiyatının önemli öykü ve roman yazarlarındandır. Acı anlamına gelen Rusça'da acı anlamına gelen Gorki takma adını kullanmış sevgili öğrenciler. Belki de başkasının mutluluğu için kendine acıyı layık gören bir edebiyatçı Gorki. Toplumcu gerçekçi romanın kurucusu sayılır. Roman türünde Ana, Çocukluğum, Fırtınanın Habercisi, Foma, Küçük Burjuvalar, Motonya, Kayamyakin, Klim Samgin'in Hayatı, Artamonovlar ve Arkadaş. Hikaye türünde 26 Erkek ve Bir Kız, İtalya Hikayeleri, tiyatro türünde Ayak Takımı Arasında ve Sonuncular isimli tiyatro eserleri, anı otobiyografi türünde ise Benim Üniversitelerim, Çocukluğum, Ekmeğimi Kazanırken Tolstoy Üzerine Anılar ve Güncemden Yapraklar olmak üzere son derece önemli eserler. Bugün Rus edebiyatını işledik sevgili öğrenciler. Rus edebiyatı gerçekten tüm dünyayı derinden etkileyen sanatçılarıyla dünya edebiyat tarihine özellikle romanda, hikayede son derece önemli katkılar sunan bir edebiyat. Başka bir videomuzda daha görüşebilme dileğiyle. Şimdilik hoşça ve dostça kalın.